Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Problemlere efsane giriş yapıyoruz. Sayı problemlerinin ilk testindeyiz arkadaşlar. Bir soruya yaklaşıp bakalım. Şöyle biraz uzatalım, yani daha pardon yaklaşalım ki yan sorulara göz kaymasın. Bismillah. Bir sayının t katının 8 fazlası aynı sayının 2 fazlasının t katına eşittir. Buna göre t nedir? Şimdi bir sayı, bilmiyorum o sayı. O biz bahsedilen sayı x olsun, m olsun, bir şey olsun. M diyeyim. Bu sayımın t katı m, t'ne çarpılmış halidir. T katının yani bunun 8 eklenmiş hali eşitmiş aynı sayının, neden bahsetmiş? M'nin. M'nin 2 fazlasının, M'nin 2 fazlası bu ya. Bunun da t katına eşittir. Bunları oluşturabilmek önemli zaten. Onun dışında geri kalan işlemler kolay. Şöyle yapalım. Güzel yazalım. MT artı 8 eşittir. Bunu içeri dağıtacağız arkadaşlar. M N T'yi çarp MT artı 2 N T'yi çarp 2T. Bu tarafa da bakıyorum MT var. Bu tarafa da bakıyorum MT var. Bunlar gider. Ne kaldı? 2T 8. İki tarafı da 2'ye böldüm mü T'nin 4 oldu. Sonucu bulunuyor arkadaşlar. Zaten T'yi soruyor. Bir Ceyhan. Şimdi bu tarz sorularda ifadelerin sıralı incelenmesinin önemi var. Ne demek istiyor? Bir sayının adım adım gitti. Bir sayı dediğim x olsun. Bahsedilen sayı. İki katının iki katı 2x. Bir fazlasının iki katının bir fazlasının yani bu ifadenin peki 1 bölü 5'i. 1 bölü 5 demek 1 bölü 5 ne çarpılmış. 1 bölü 5'inden yani bu ifadeden. Tamam. Bunu yazdım. Bu ifadeden başka bir şey çıkarılıyor, sonuç 3. Bu ifadeyi buldum, çıkarıyorum. Neyi? Onu da böyle yazayım. Aynı sayının, sayı x demiştik. Yarısı x bölü 2 çıkarıldığında sonuç 3 oluyor. Bunları oluşturduktan sonra gerisi kolay. 2x artı 1 ile 1 bölü 5 çarptım mı? Şöyle yapayım. 2x artı 1 bölü 5 eksi x bölü 2 eşittir 3. Buradan sonra geliyorum payda eşitlemeye arkadaşlar. Tıklayamadım maalesef. Bunu 2 ile bunu 5 ile genişletip 10'da genişletelim. 2 ile 2x artı 1'i çarptım mı? 4x artı 2. 5 ile x'i çarp 5x önünde eksi var. Eksi 5x. Bölü 5 kere 2'den 10'da eşitlendi paydaları 3. Şimdi içler dışlar yaparım. Şuraya dikkat edelim. Bunu yazayım şöyle. Burası nedir? 2 eksi x. Bölü 10 yazmak yerine 10 ile 3'ü çarptım. 30. Bunu buraya getirdim. Bunu da buraya götürdüğüm zaman eksi 28 olarak bulunuyor. X cevabı arkadaşlar. Bu sayı dediği ama ezbere gitmeyelim. Neyi soruyordu? Bu sayıyı. Bu sayı diye de kastettiğimiz x'te onu da eksi 28 buldum. 2 Denizli.
Peki bana diyor ki Arda Berke'ye falan fişmekan bilgileri veriyor. Bak Arda Berke'ye diyor ki Berke aklından bir sayı tut. Bu sayıyı 4 ile çarp, 32 ekle 4'e böl. Bulduğun sonuçtan tuttuğun sayıyı çıkar. Berke işlemleri yaptıktan sonra Arda Berke'nin işlemlerden sonra bulduğu sayıyı doğru olarak söylüyor. Buna göre Berke'nin işlemlerden sonra bulduğu sayı kaç? Bak aklından bir sayı tut diyor. O sayıya ne diyelim? K. Tuttum K'yı. 4 ne çarp? 4K. 32 ekle. Ekledim. Sonra 4'e böl. Tamam. Sonra bulduğun sonuçtan, yani bundan böyle bulduk ya şu an bunu arkadaşlar. Evet. Bundan neyi çıkar? Tuttuğun sayıyı, yani K'yı çıkar. Sonuç ne çıkacak diyor. Bir bilmiyoruz. Ama bir daimi bir şey demek ki. Bu değişmez bir şey. Payda eşit diyelim. Dikkat edin, payda eşitleme düzenlemedir sadece. Değeri değiştirmez. Yani bunun sonucuyla bunun hesaplanması sonucunda ortaya çıkacak sayı aynı şey. 4K artı 2, bu da tabi 1 ile eşitlenir. 4K önünde de eksi var, eksi 4K bölü 4. Bunlar birbirini götürür. Buraya 2 yazmışım yanlışlıkla, 32 olacak. Heh. 32 bölü 4 kaldı. Sonuçta o zaman tuttuğum sayı ne olursa olsun, K ne olursa olsun, 4K eksi 4K, atıyorum 6M eksi 6M falan, hepsi birbirini götüreceği için sonuç değişmeyecek. Bulduğum sayı, sonuç olarak bulduğum sayı 8 olacak. Bursa. Şurada ufak bir bilgi verelim arkadaşlar. Senden kurtulalım. Senden hayli hayli kurtulalım babacığım. A bölü B kesrinde hatırlatma olsun. Rasyonel sayılarda işlemişizdir de. Şöyle yapalım. Yukarı kısma ben ne diyeceğim matematik dilinde? Pay. Aşağı kısımda payda. Peki payı paydasından 5 fazla olan bir kesrin çarpma işlemine göre tersi 3 bölü 4'tür. Buna göre bu kesrin ilk durumdan bahsediyor. Pay ve paydasının toplamı. Bir de şu bilgi. Say A sayısının ya da ne diyelim A bölü B sayısının çarpmaya göre tersi B bölü A'dır. Takla atmış halidir. B bölü A'nın çarpmaya göre tersi de A bölü B'dir. Peki bu bilgiler eşliğinde başlayalım. İlk bir ifade var. Payı yani yukarısı aşağısından 5 fazla. Aşağısı x ise yukarısı onun 5 fazlasıdır. Çarpma işlemine göre tersi bunu takla atmış halidir. X bölü x artı 5. Çarpma işlemine göre tersi 3 bölü 4'e eşit oluyormuş. İçler dışlar 4x eşittir 3x artı 15 dedim en son olarak. Bunu buraya attım. Burada x kaldı. X 15. X'i 15 buldum. Güzel. Bana neyi soruyor? İlk durumda pay ve paydanın toplamını soruyor. Bununla bunun toplamı. Bununla x'ini topladım mı 2x artı 5 geliyor. X 15 ise 2 ile çarp 30, 5 daha ekle. Aranan sonuç 35 oluyor arkadaşlar. 4 Ceyhan çıkıyor.
Hızlı şekilde geldik 5'e. Taner parasının 1 bölü 2 ile kitap, kalan parasının 2 bölü 5'i ile de bir defter alıyor. Peki geriye 12 TL parası kalıyor. Buna göre Taner'in başlangıçta kaç TL'si var? Şimdi Taner'in parası. Taner'in parası. Bu tarz sorularda kesirli ifadelerde genellikle, çoğunlukla diyeyim, verilen kesirli ifadelerin pay ve paydaların hepsinin ekokunu alırsan sana kolay olur. En büyük değer onu buluruz. Yani ne demek? 3, 1, 2 ve 5 bunların katı olan en küçük sayı. Çok büyüğüyle uğraşma zaten. Ne diyelim? 30'muş. 30A olsun. 30 ne diyelim? 30M olsun. Taner'in parası. En başta hiç harcamadan önceki hali. 3, B, 3'te 1 yine. Yani 3 parçasından bir parçası ne eder? Yani 30M'nin başlangıç olduğu için yapalım. Sadeleştir 10. 10M'si ile kitap aldı değil mi? Bir kitap almış. Kaldı kalan parası diyor. Kalan parası 20M. 20M'nin 2 bölü 5'i ile de artık ne kadar tutuyorsa bir defter alıyor. Bak. 3'te 1 10M'yi harcadım. Kalan parasının 20M'nin 2 bölü 5'i ne yapıyor? 5'e böl 1, 5'e böl 4, 8M. 8M ile defter aldım. Geriye 12 kalıyor. Geriye kalan parayı da harcadıklarımın üstüne eklersen benim başlangıçtaki bütün param olmuyor mu? Evet. Bu mantığı kurduktan sonra gerisi kolay. Burası 18M artı 12 eşittir 30M. Bunu karşıya yolladıktan sonra 12 eşittir 12M, M eşittir 1. Taner'in başlangıçta ne kadar parası vardı? 30M diyorduk. 30 çarpı M'yi 1 bulmuştum. Taner'in başlangıçtaki parası o zaman 30 TL olarak bulunur. Denizli. Peki Ali'nin maaşı Veli'nin maaşının iki katına, Can'ın maaşı da Veli ve Ali'nin maaşlarının toplamına eşittir diyorum. İşlem için şöyle bir alan açalım kendime. Ali'nin maaşına ATL zam yapıldığında Ali'nin maaşının iki katı Veli ile Can'ın maaşlarının toplamından 240 TL fazla olmaktadır. Buna göre A kaçtır? Hemen bir tablo oluşturalım seninle. 3 kişi var. Şöyle çek şurayı. Biraz yamuk da olsa idare edin. Şimdi burada bakıyorum. Ali, Veli ve Can. Şimdi dikkatli inceleyelim, kaçırmayalım. Ali'nin maaşı Veli'nin maaşının iki katı. Veli'nin maaşına ben x dersem Ali'nin maaşı 2x oluyor. Can'ın maaşı da bunların toplamına eşit. Bu ikisinin toplamına. İkisinin toplamı Ali ile Veli'nin toplamı 3x. Can'ın maaşı demek ki 3x imiş. Güzel. Ali'nin maaşına ATL zam yapılırsa 2x'ti 2x artı A olur. Diğerlerini oynatma yapmamış bize. Diyor ki yapıldığında Ali'nin maaşının iki katı. Yani bunun iki katı 4x artı 2a eşitmiş.
Veli ile Can'ın maaşları toplamının 240 fazlasına. Bunların toplamı 4x'ti. 240 fazlasına eşit. Zaten 4x'ler gider. 2A 240 ise iki tarafı da 2'ye böl. A dediğin değer 120 olarak çıkar babacığım. Zaten A'yı arıyordum. Ceyhan. Şöyle az geri gelelim. Hemen şuradan çaktırmadan çözüm eserini sileyim. Soruları daha rahat görmeniz için şöyle alalım. Şimdi şu yukarıda tartı kısmı, orayı çok gerek yok kullanmaya. Bana diyor ki yukarıda birbirine özdeş 3 tartı, bu çok önemli. Farklı ağırlıkta da diyebilirdi. Özdeş yani aynı ağırlığa sahip 3 tartı ve 3. tartıya bağlı ağırlığı önemsenmeyen kefede, kefe önemli değil diyor. Bir kalıp peynir bulunmaktadır. Bu sistemle peynirin ağırlığını ölçmek isteyen Gülay. Şöyle arkadaşlar. Sistemi birinci tartıdan tutarak havaya kaldırıyor. Bu ölçümde ibrelerin gösterdiği değerler aşağıdaki gibidir. Birinci tartıda 200 gram, ikinci tartıda 160 gram. Buna göre peynirin ağırlığı. Şimdi şöyle düşünsen. Peynirin ağırlığını, şu kefenin ağırlığı önemsiz diyor. B diyelim. Her bir tartı özdeş diye tartıların kendi ağırlıkları da vardır. Onları da A diyelim. X diyecektim yanlışlıkla. Şöyle yapalım. A diyelim. Tartının kendi ağırlığına. Darası yani. Şimdi birinci tartıda 200 gram ne demektir? Birinci tartı neyi tartar? Diğer iki tartının kendi ağırlığını, bir de peynirin ağırlığını tartar değil mi? Onlar bağlı. Kendi ağırlığını tartacak hali yok. Yani iki tane tartı 2A, bir de peynirin ağırlığını tartar. O 200 grammış. İkinci tartı neyi tartar? Şuradaki tartı. Bir alttaki tartıyı ve tartının taşıdığı peyniri tartar. Bir tartı ve peyniri tartar. O da 160'mış. Taraf tarafa çıkardım mı? B eksi B 2A'dan A çıktı mı? A 200'den 160 çıktı mı? 40. A ile B'nin toplamı 120 idi. A 40 ise B'de 120 çıkar. Neyi soruyor? Peynirin ağırlığı. Ona B demiştim. Onu da 120 olarak bulurum arkadaşlar. Denizli. Evet. Bir parkta oynayan 3 çocuğun boyları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Böyle az yukarı alıyorum. Arif'in boyu Hasan'ın boyundan 17 santim uzun. Hasan'ın boyu Ayhan'ın boyundan 13 santim kısadır. Üçünün boylarının toplamı 3 metre olduğuna göre Arif'in boyu kaç santimdir? Şöyle yapalım. Ufak bir tablo oluşturalım arkadaşlar. İsimler. Arif, başka ne var? Hasan var. Bir de ne var? Ayhan Efendi var. Şimdi Arif'in boyu Hasan'dan 17 santim uzun. Hasan'ın boyuna ben M dersem Arif onun 17 fazlası, M artı 17.
Hasan'ın boyu Ayhan'ın boyundan 13 santim kısa. Demek ki Ayhan Hasan'dan 13 santim uzun. Onun 13 santim fazlası M artı 13. Boylarının toplamı 3 metre. Dikkat et, buralar hep santim verilmiş. O da santim olmak zorunda. Yani boyların toplamı 3 metre derken 300 santim demek istiyorum. Topla boylarını 3M artı 30 santim eder. Eşitmiş hepsinin toplamı 300'e. 3M eşittir 270 ise M dediğim değer 90 çıkar. Bunu bulurum. Hemen atlamam ama. M 90. Peki. Arif'in boyu istiyor. Arif M'nin 17 fazlası. 90 değil mi? D artı 17'den Arif'in boyu 107 santim olarak da bulunuyor arkadaşlar. Denizli. Şimdi bu taktikte hemen anlatalım. Bir sınıfta var. Kızlar var, erkekler var. Gözlüklü ve gözlüksüz var. Sen kriterlerini, yani ayırma kriterlerini yapacaksın. Hadi şöyle bir tabloda anlatalım sana. Şöyle 4 kriteri de aynı tabloda inceleyebileceksin. Bak şimdi. Gözlüklü, gözlüksüz, kız ve erkek. Adım adım yaz, kafanın karışmasını engeller bu. Tamam, kız öğrencilerin sayısı erkeklerin yarısına eşittir. Bak şimdi gözlüksüz öğrenci sayısı 10 diyor. Tamam, yani gözlüksüz ne demek? Gözlüklü kız ve gözlüklü erkeğin toplamı 10'dur. Güzel. Yani şunların toplamı şöyle aşağı yazayım 10. Sınıftaki kızların 3'te 1'i ve erkeklerin yarısı gözlüklü. Erkeklerin yarısı gözlüksüzse erkeklerin tamamı 2x olsun. X tane gözlüksüz varsa X tane de gözlüksüz var. Gözlüklü var. Sınıftaki kızların 3 parçada bir parçası demektir 3'te 1'i. 3y kız olsun. 1y'si gözlüklü oluyor. O zaman kalan 2y'si de gözlüksüz oluyor değil mi? Güzel. O zaman bütün gözlüksüzlerin sayısı ne oluyordu? Burada bulmuştuk. 10. Gözlüksüz kız bu kadar, gözlüksüz erkek bu kadar. Bunların toplamı 10 olacak. 2y artı x 10. Güzel. Şu bilgiyi şimdi kullanacağım işte. Sınıftaki kız sayısı öğrenci sayısının yarısıdır. Yani erkeklerin sayısını kızların sayısına bölersen 2 katı çıkacak. Erkeklerin sayısı 2x, kızların sayısı nedir? 3y. Bu ne oluyor? 2'ymiş. Sadeleştir. X yerine 3y yazabiliyorum ben. X yerine 3y yazarsam 5y 10'dan y eşittir 2. X ne oluyor? Y'nin 3 katıydı 6. Sınıftaki öğrenci sayısını soruyor. Bütün kızlar ne oluyor? 3y. Y'yi ne bulmuştum? 2. 3 kere 2'den 6. Bütün erkekler 2x. X 6 ise 2x 12. Kız ve erkeklerin toplamından da topladığım zaman bütün sınıf 18 kişi çıkıyor. 9 Adana.
Peki bana diyor ki bir kırtasiyede birim fiyatları sırasıyla 10, 20 ve 30 TL olan kurşun kalem, tükenmez kalem ve pilot kalem satılmaktadır. Ayça her bir kalem türünden en az bir tane alarak 370 TL ödeme yapmıştır. Buna göre en az kaç kalem satın alır? En az kalem almak istiyorsam pahalı alacağım ki aynı paraya daha az alabileyim. İşte normalde mantıksız da soru dünyasında böyle. O zaman bundan A, 10 liralıktan A tane alayım. 20 liralıktan B tane, 30 liralıktan C tane. 10 liralıktan A tane alırsam, şurayı böyle bir temizleyelim arkadaşlar. Ne kadar öderim ona? 10 A lira öderim. 20'likten B tane alırsam 20 B lira öderim. Bunu da topladım. C, 30 liralık kalemler harcadığım para da 30C olur. Bütün para 370 lira harcadığımı gösterir bana. 10'la sadeleştireyim. A artı 2B artı 3C eşittir 37. Ne demiştim? Pahalı kalemler. Mümkün olduğu kadar C'den çok alayım. Şunlardan az alayım. Her ikisinden, hani her kalem türünden bir tane alıyor ya. Her ikisinden de ben bir tane alayım artık. 1 alırsam, 1 alırsam 3. Eksi karşıya at 34. 3'ün katı olması lazım değil. Demek ki bu sağlamıyor. Şöyle yapayım arkadaşlar. Burayı niye böyle yaptıysam. Güzel. Tamam. Bunu böyle şey yapamıyorum. Hani birebir diyemiyorum. O zaman nasıl yapabilirim? Da mümkün olduğu kadar bunları az seçmem lazım. Ucuz çünkü bunlar. Bundan 2 tane alayım. Katsayısı küçük olduğu için bundan bir tane alayım. 2. 2 de burada 4. Karşıya at. Eksi 4. Burada ne kaldı? 3C 33'ten C 11 çıkıyor. Güzel. O zaman iki tane A 10 liralık kalemden, bir tane 20 liralık, 11 tane de 30 liralık. Topladığım zaman en az 14 tane kalem alabilirim. 10 Bursa. Oran şeyi gerekli arkadaşlar burada. Ekstra bir şey yok yani, zorluğu yok. Bir okulda öğrencilerin 1/12'si kadar öğretmen, öğretmenlerin 1/4'ü kadar memur vardır. Bu okuldaki öğretmen, öğrenci ve memurların toplam sayısı 318 olduğuna göre bu okulda kaç tane öğretmen bulunur? Bir oran var demek ki. Şimdi yakalayalım onu. Bana diyor ki öğrenci, öğretmen ve memur. Şimdi adım adım gidelim. En çok öğrenci vardır değil mi? Şu kesirlerin katsayısı ne olsun? 48 olsun. 48x derim ben öğrenciye. Öğrencilerin 1/12'si kadar. 48x öğrencinin 1/12'si 12'ye böl 1, 12'ye böl 4, 4x öğretmen var. Öğretmenlerin yani 4x tane öğretmenin 1/4'ü kadar memur, x tane de memur var. Bütün okuldaki kişilerin toplamı 318'miş. Yani şunların toplamı.
48 4 daha 52 bir daha 53x hepsi. Bu ne olacak? 318. İki tarafı da 53'e bölersen x 6 çıkacak. Kaç öğretmen vardır? Öğretmen 4x tane. 4 çarpı x 6 bulmuştum. Öğretmen sayısı 24 olarak bulunuyor. 11 Adana. Şöyle yapalım. Evet. Bana diyor ki bir öğrenci elindeki parasının 2 bölü 5'i ile tanesi 10 tane olan kitaplardan 3 tane alabilmektedir. Geriye kalan parasının 1 bölü 3'ü ile de aynı fiyatı aynı olan silgilerden 5 tane alabilmektedir. Buna göre bir silginin fiyatı. Bak, parasının 2 bölü 5'i. Parasının tamamı şöyle diyelim. M tane parası olsun. M lira. Bak yoruma bak. Tanesi 10 liradan 3 tane alabildiğine göre 30 lira harcıyor. 30 liradır demek ki. Nedir 30 lira? Parasının 2 bölü 5'i. Parası M'ydi. 2 bölü 5'i 2 bölü 5 ile çarpılarak bulunur. Bu 30 liraymış. 2M eşittir 150'den içler dışlar M 75. Benim param, adamın parası 75'miş. 30 lira neye verdi? Kitaplara kaldı 45. Geriye kalan paradan bahsediyor ya şurada. 45. Geride kalan parasının 1 bölü 3'ü ne der? 15 lira. 15 lirada 5 tane silgi alabildiğine göre bir silgi ne kadar olacak? 15'i 5'e böldüğümü pratik şekilde bir silginin de 3 tane olduğunu görüyoruz. 12 Edirne. Öyle yapalım. Peki. Bana diyor ki bir kırtasiyede A ve B marka iki tip kalem satılmaktadır. Bu kırtasiyeden alışveriş yapan Ali Berk, Cem ve Doruk'un aldıkları kalem sayıları aşağıdaki tablodaki gibidir diyorum. Gereksiz kısmı atıyorum. Peki. Alışveriş sonucunda Berk Ali'den 4 TL daha fazla ödeme yapmıştır. Cem 32 TL ödeme yapmıştır. Buna göre Doruk'un aldığı kalemler kaç paradır? Şimdi Berk tutarını hesaplarım, ne kadar harcamış. Çıkar Ali'nin tutarını, aradaki fark 4 TL'ymiş. Cem de 32 TL. A marka kalemin bir tanesinin fiyatı A olsun, B markanın B olsun, pratik olsun. Cem'in ödemesine bakıyorum. Cem 2 tane A kalemi almış. 2 A lira harcamış. Bir tane de B kaleminden almış. B lira harcamış. Bu tutar 32'ymiş. Şimdi ben bunları kullanacağım bu soruda. Peki geliyorum. Berk'in Ali'den farkı. Berk ne almış? 3A 2 de B almış. 3A artı 2B. Bundan neyi çıkaracağım? Ali'nin aldıklarını. 2A artı 3B. Aradaki fark 4 liraya. Çıkarma yaparsam A eksi B 4 çıkıyor. Getirir buraya yazarım. Boşuna kullanmadım ben bunu. Tarafa tarafa toplarsam artı B eksi B gider. 3A eşittir 36. A 12. A 12 buraya yerine yazarsan B de 8 çıkıyor. Neyi soruyor? Doruk'un aldığı kalemler. Bir tane A almış. Yani A 12 liraydı. 4 tane de B almış. B 8'di. 4 neyle çarparsan 4 kere 8 32. Ödediği toplam tutar 44 TL oluyor arkadaşlar. Cevabımız Beyhan diyorum, Bursa. Görüşmek üzere.